Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar bizim Dark Matter'da petlerimiz vardı. Hemen bir gidip alalım şunları. Ve hazır mıyız arkadaşlar? Dark Matter'da gerçekten işime bayağı yarayacak petler var. O zaman üç, iki, bir. Bu arada Petri diye şey çıkıyor. Ve Monkey, Monkey. Ay Make'e geldik. Monkey'nin gücünü çok merak ediyorum. Büyük ihtimal üç buçuk B oldu. Abicim petimi versene. E, arkadaşlar oyun petimi vermiyor. Neyse. Şöyle sırayla almamız gerek herhalde. Galiba oyun bug'a girdi. Toplam altı pet takmamız gerekiyor. Evet. Ve dört Q. dört Q gerçekten güzel bir güç. Bunlarda teamwork var, çok güzel. Teamwork iki defa var, çok güzel. Evet, Cartoon Coins bir var bu Doodle Monkey'mize, şaşırttı beni. Evet, bu Doodle Monkey'mizin enchant'ı kötü. Şu Huge Hellrock'ı tabii ki takacağız. Ve bakıyoruz. Artık gerisini güç olarak takacağız diyecekken şu Cartoon Coins beşi de takalım. Ve şu Party Crown Elephant'ı takalım. Ama ben Balloon Axolotl istiyorum. Daha güzel gözüküyor. Ve tamamdır. Şuradan şunu alalım. Ve elli altı K verdi. Gerçekten güzel elli altı K. Ve şimdi ne kadar para geliyor bir onu deneyelim. Ve evet, şöyle farm'a geldik. Bu arada şöyle bir gidesim var. Arkadaşlar şunu da bir göstereyim size. Hemen şuradan ta şu taraftan yürüdük. Şöyle açtık hoverboard'umuzu. Ve evet, barının üzerindeyiz abi. Gerçekten Preston'a helal olsun. Bu açığı da kapatmamış ya. Evet, tamam. Geri döndük. Hemen şu taraf olması gerekiyor. Hop. Geldik mi? Geldik. Ve tüm petleri yolladık. Şu an çok merak ediyorum. Ne kadar gelecek? Hadi. İlk başta hep zor veriyor. Vermeyi düşünüyor musun? Tam göremedim. Hiç mi pette magnet yok ya?
Abi gerçekten magnet lazım bu arada. <clears throat> Yoksa sıkıntımız var. Ha, kırk dört K geliyor. Eh yani fena değil. Tabi daha iş bitmedi. Bunlara da enchant basacağız. Şimdi o zaman bir petleri çekelim. Ve şu gördüğünüz Doodle Axolotl'lara bir Cartoon Coins dört veya beş enchant'ı basalım. Tabi bu işlem birazcık uzun sürecek maalesef ki. Hemen biz enchant'a gidelim. Nerede? Hemen fantezi miydi? Evet. Enchanted Forest. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki Pet Simulator X update'i son Pet Simulator X update'i olabilir. Yani Pet Simulator X bitip başka bir oyun çıkaracak olabilir Preston. Tabi konu hakkında çok fazla bilgim yok. Ama ortada öyle söylentiler geziyor. Bu arada arkadaşlar ben yeni gösteriyorum ama ne zaman çıktı en ufak bir fikrim yok. Preston nereden para kazanacağını şaşırmış. Gördüğünüz üzere Big Mascot Shoulder Pet'i, böyle Chest Mimic, Hippo Melon, Doodle Cat, Lucky, Monkey, Lucky Cat, baya bir sürü görmüş olduğunuz gibi shoulder pet'i var. Yani gerçekten güzel petler. doksan dokuz Robux'um olsa da alırım tabii ki. Çünkü Pet Simulator X en sevdiğim oyunum. Ben bir gidip avatara bakayım. Benim taktığım nasıl bir şey acaba? Arkadaşlar ben bunu görünce şok oldum. Benim taktığım pet meğer o petlerden biriymiş, şu dog peti. Ve ben bunu doksan dokuz Robux'a ol-, almadığımı açıkça söyleyebilirim. Herhalde bir yerden doksan dokuz Robux'a yaptı. Ben buna elli Robux'un üstünde vermem çünkü. Gerçekten bunu söyleyebilirim abi. Ben bunu gerçekten vermedim doksan dokuz Robux. Şöyle default diyeyim. Ben buna doksan dokuz Robux vermedim ama gerçekten bende var. Nasıl oluyor bilmiyorum ama işime gelir, güzel. Ve arkadaşlar bu arada biz bunları konuşurken olmuş bile. Hemen bir de Cartoon Coins beş vermiş. Şu teamwork'ları sona bırakacağım. Tamam, Fantasy Coins beşi bir değiştirelim.
Şöyle doğru enchantları seçtik değil mi? Evet. Tamam. İyi. Ve arkadaşlar ben bir su içmeye gitmiştim. Bu da Cartoon Coins dört vermiş. İşime gelir. Şu Agility Lily. Aha ne geldi? Triple Coins. Ve buna da aynı özelliği basmaya başlayalım o zaman. Ve arkadaşlar kısa bir sürenin ardından bu da Cartoon Coins dört almış. Beni şaşırtıyor şu anda oyun. Hemen bu arada şunları da topladık mı? Tamam, çok güzel. Ve şuradan aynı enchantları buna basmaya başlayalım. Devam ediyoruz. Yine bekleyeceğiz. Ve evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buna da Cartoon Coins dört enchantımız geldi. üç tane Cartoon Coins dört, bir tane Cartoon Coins beş. Bakalım ne iş görecek. Bu arada arkadaşlar şu doksan dokuz Robux'luk petimiz vardı ya, şu omzumuza taktığımız. Preston'ın söylediğine göre pek inanmasam da o bize huge petlerde exclusive egg dahil, bu egg dahil, normal egg dahil hepsinde yüzde sıfır nokta sıfır bir artı şans veriyormuş. Yani pek emin değilim ama zaten sıfır nokta sıfır biri ne yapacaksak artık. Ve şimdi ne kadar para geliyor diye gidip bir barda vurmayı deneyeceğiz. Hatırladığınız üzere en son barındaki chest'ten kırk dört bin alıyorduk. Şimdi ne kadar alacağız? Aynı petler, tamamen aynı petler. Hatta Balloon Axolotl'ı takalım da direkt aynı olsun. Evet. Ve şu anda barna gidiyoruz. Hop, neredeyiz? Farm'dan gidelim. Bu arada şu peti gerçekten çok seviyorum ya. Ben de onun kedisi olması gerekiyor muydu? Var mıydı acaba? Yoktur büyük ihtimalle. Şimdi hepsini aynı anda yolladık. Evet. Ne kadar geliyor? Bekliyoruz, bekliyoruz. Direkt bana gelsin diye içine girdim. yüz altmış dört K. Arkadaşlar buradan da enchant'ın ne kadar önemli olduğunu anladığınızı düşünüyorum zaten. Az önce kırk dört K iken şu anda yüz altmış bir K, yüz, en az yüz K geliyor. En az yüz K. Gördüğünüz gibi yüz altı. Hatta yüz K'ya inmiyoruz bile. Gerçekten çok iyi.
Ve gerçekten iyi. Diyecek bir laf yok yani. Şöyle bir tane açalım şu yumurtadan. Ve Golden Epic Shark çıktı. Bu arada magnet hala yok değil mi? Bakıyorum. Evet, yok. Şunlardan magnet olan yoktur herhalde. Ee, evet yok. Tamam, her neyse. Magnet zaten şu an bizim için önemli değil. İstersem zaten bir tane pete magnet basarım. O sıkıntı değil bizim için. Ve bu arada aa, doksan iki K'ya gördük. En az doksan K yani. Bu arada arkadaşlar doksan üç K almaya başladık. Ve cümlemi bir türlü tamamlayamadım. Büyük ihtimal bir sonraki güncelleme oyunun son güncellemesi olacak dediğimiz gibi. Oyunun son güncelleme olacağını nereden anlayacak, anladın diyecek olursanız arkadaşlar, Preston galiba Pet Simulator Z isimli bir oyunla uğraşıyor şu anda. Bu arada toplamda yaklaşık iki gün kalmış gelmesine update'in. Yani çok az kalmış zaten, yarın cuma. Bu videoyu izlediğinizde cuma da olabilir. Perşembe geç saatte olabilir ama yüz veya direkt cumada izlersiniz. Aynen, cumada izlersiniz direkt. Yani bu videoyu izlediğinizde bir buçuk gün falan kalmış olacak büyük ihtimal. Ve Preston galiba dört veya üç yeni bölge, yirmi tane de yeni pet gelecek. R B X Leaks adlı şeyden bakıyoruz ona. Düşmeden hemen Doodle Meadow. Heh. Tamam, çok iyi. Aşağı düşmedik. Ve gidelim bir toplayalım paraları, bakalım ne kadar olmuş. Tabii ben birazcık para kasacağım. Uzun süredir bilgisayarımdan dolayı A F K açamıyorum. Hala da açamayacağım. Ama olabildiğince bilgisayarın başında olduğum zamanlar Pet Simulator X'te kasacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bu arada arkadaşlar bende kedilisi varmış ama ben çakmasını almışım ve şu an satılı değil. Bunu da söyleyeyim. Hadi görüşürüz.